Koparma döneri acılı kalsın. Beni yaktın bir de dostum yanmasın. Of, of, of. Duymuyor musun dilimdeki feryadı? Bir gün olur sen de acılı yersin. Bir gün olur sen de isot istersin. Her gecenin sabahında başım yine pilav döner. Getirmiyor usta bana, geç kalıyor hep dönerler. Bir ben miyim diye ah, baktım ki etrafıma, hepsi çok acıkmışlar. Benim gibi sipariş verenler, verip hep bekleyenler. Of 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 of. Bakarsın kesilir bana gelen dönerim. Şunu bil ki dönerci kızarmış pişmiş isterim. Sen acı dökerken sanma ki ben mutsuzum. Senden gelen döneri yerken yaşıyorum. Of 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 of. Of. Yandım ulan, bir su getir. <laughs> Ayran da olur.